Merhaba arkadaşlar. Bugün çift hesaplaşma günün adayları oynayacağız. Şu an kendi hesabımdayım. Spike'ım var.
Ne kadar komik ya.
Bu karakterleri.
Hı.
Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. sekiz Q C iki Y sıfır sekiz J.
Ay bu çok meraklı var ya.
Bu da benim kulübüm.
Ay bak şu an geldiler.
Kulübümün hesabı. Neyse arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk elimi atıyorum. Evet.
Who wants some T N T?
Şimdi... Hayır. Heh, öldü. Bir takım temizledim. Huhu, çok iyi öldürdüm. Lan nara? Neyse. Burada ne yaşar? Ben niye buraya geldim? Canım yok benim. Sıçtık bence. Hayır.
Senin kadar senin kadar orkun insan.
Hayır. Olamaz.
Neden bu kadar bok gibi oynuyor?
Güzel oynamadım arkadaşlar. Hem de bok gibi oynadım. Neyse daha fazla bok.
Bok gibi oynadım diyenler ee, dislike olsun.
Aynen. Dislike çok iyi bir şey arkadaşlar. Güvenmeyin. Like istemiyorum. Eğer videoyu beğen beğenmediyseniz dislike atın. Çok güzel bir şey. Beğendiyseniz de dislike atın. Abone olmayın, bildirimleri açmayın, dislike atın. Evet. Dislike çok iyi bir şey.
Çok komik ya.
on sekiz yani bu adamı öldürün de yani istersen.
T N T ile blok alacağım ha. Saldırıyorum ya.
Zıplasana. Zaten öleceksin. Bak alıyoruz. Aldık yani.
Ama zaten ölüyoruz diyene bakalım.
Temizledik adamları. Şimdi bir el Edgar'la atayım. Edgar'ım nerede benim?
Oğlum neden bu kadar kastı?
Burada.
Wow. Back on the grind.
Evet. Diğer maçı nasıl aldık yani?
Boring.
Evet arkadaşlar, bu Nariman'a ne kadar Rex'in testi yapıyor.
Arkadaşlar kanalıma abone olmamayı unutmayın.
Neden?
Dislike atmayı unutmayın.
Neden bu kadar komiksin? Aga be! Bedeni açmıştım adamın.
Sakın like atmayın. Yoksa evinize girerim.
Ay çok korktum.
Eğer like atarsanız evinizi basarım arkadaşlar. Şu an evinizde sizi izliyorum. Herkesi görebiliyorum.
Ben şu an
Ben Harry Potter'ım.
kamera komik değiliz.
Çünkü adam bana saldı, aferin ona.
Çünkü komik değiliz. E ne olacak? E? E ne olacak?
Benim bir ultim olsun ona sizin Lan sen adam mı aldın lan? İlk önce öyle Ne yapıyorsun kardeş?
Aga be!
İki maçta birinci oldu.
Ben tamam. Ben kamera.
Şimdi arkadaşlar biraz da bunu oynayalım. Adam nasıl yapmış?
Oha oha. Ama oha ya.
Burada bir yer Jesse oynayabilirim.
Kaç dakika video oldu?
Bilmem ki.
Şu olmuş ya.
beş dakikada durduracağım şu an. on saniyemiz kalmış.
Jess will fix it.
Ne? beş, altı, yedi, sekiz.